Gülsu. Evet Gülsu. Bugün ne yapıyoruz? Duyamadım. Nasıl bir oyun?
Saklambaç.
Peki kim sayıyor?
Anne.
Anne poli. Diğer poliler saklandı mı?
Hı hı.
Hadi saymaya başla anne poli. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Evet. Acaba nereye saklandı bu çocuklar? Nereye baksam acaba? Nereye baksam acaba? Kokularını almaya çalışayım. Ha, ha, evet, evet. Bu taraftan bir koku geldi. Hemen bu tarafı bir kontrol edeyim. Evet. Uçarak gidiyorum. Evet. Evet, evet kokusunu alıyorum. Evet. Ta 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 tam. İşte buradasın. Seni buldum. Hadi götürelim onu. Hadi, hadi. Evet, seni buldum. Şimdi diğer kardeşlerini bulmam gerekiyor. Acaba nerede olabilirler? Neredeler, neredeler? Aa, dur bakalım, burada bir koku alıyorum. Hmm, evet, burada koku yok. Şu tarafa gideyim bari. Evet, biraz uçayım. Uhu, uhu. Aa, nerede bu çocuklar, nerede? Neredeler? Hmm. Evet, evet. Evet. Gördüm seni. İşte buradasın. Seni de kardeşin yanına koyalım. Hadi çık artık, çık. Çok iyi saklanmışsın. Aferin sana. Evet, hadi bakalım. Kardeşin yanında sen de bekle. Kaç tane çocuk kaldı bir düşüneyim. Hmm. Kaç tane kaldı, kaç tane? Üç tane kaldı. Evet, üç tane kaldı. Acaba onlar nerede? Acaba nerede? Acaba nerede? Acaba nerede bunlar? Hmm. Hmm. Düşünüyorum ama bulamıyorum. Hmm. Evet.
Evet. Dam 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 dam. Şunu bir kaldırayım. Bana yardım eder misin Gülsu? İşte buradasın. Buldum seni. Gel bakalım buraya. Hadi bakalım. Sen de gel kardeşlerin yanına. Oo, düştünüz. İyi misiniz? İyi misiniz? Bir yeriniz acıdı mı? Ha? İyi misiniz? Hı? Efendim? Neren acıdı söyle.
Geldim değil.
Öpeyim dur. Tamam. Tamam, iyisiniz değil mi? Burada bekleyin, diğer kardeşlerinizi de bulacağım. Hemen geliyorum. Acaba onlar nerede? Nerede? Nerede acaba? Bulamıyorum. Bulamıyorum onları. Bulamadım. Neredeler acaba? Şu tarafa bir bakayım bari. Hadi bakalım. Esma Gülsu. Benim çocukları gördün mü? Nereye saklandılar? Hı? Hadi bakalım oraya birlikte. Diğer taraftan bakayım. Göremiyorum. Evet, işte oradasın. Sen de oradasın. Hepinizi biliyorum. Koşuyorum ve biliyorum. Koştum, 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 koştum. Koştum, koştum. Aa, sübeledi. Seni de ebeledim. Evet. İşte bu kadar.
E, yine sen ebesin kız.
Yine mi ben ebeyim? Olamaz. Ben ebe olmak istemiyorum artık. Sıkıldım.
Anne mızıkçılık yapıyor. Darararam.
Evet Esma Gülsu. Arkadaşlarına vedalaşmak ister misin?
Evet. Görüşürüz.